Konu başlığımız this anahtar kelimesi. Java'da this anahtar kelimesi. Bu ne amaçla kullanılıyor? Ee, bunu size anlatalım. This anahtar kelimesi o anda hangi nesne üzerine işlem yapılıyorsa o nesnenin referansını döndürür. Yani this kelimesi isim çakışmaları olduğu durumlarda bir yerel değişkenin değil de nesne değişkeninin kullanılacağını belirtmek için kullanılır. Evet, isim çakışmalarının önüne geçmek için this anahtar kelimesi kullanılıyormuş. Bu isim çakışmaları tabii ki metot isimlerinde, yapıcı isimlerinde oluşabiliyor. Bu isim çakışmalarının önüne geçmek için this anahtar kelimesi kullanılıyor. This anahtar kelimesi vasıtasıyla yerel değişken yerine nesnelere ait e, değişkenlerin kullanılması sağlanmış oluyor. Evet, bunu örnekle gösterelim. Java this anahtar kelimesiyle bir metotta isim çarpışmalarını önleme. Bir metod üzerine yapacağız örneğimizi. Hemen bunu gösterelim. Evet. Şimdi bunun için yeni bir paket oluşturacağım. Java this kelimesi diyelim. Bu paketin içinde örneğimizi yapalım. Yine class'ımızı burada da oluşturalım. Oluşturduktan sonra da ilk class'ımız kutu. Buradaki erişim belirleyiciyi de şimdilik kaldırıyorum. Kaldırdıktan sonra da çeşitli metotlar bakalım tanımlayacağız. Öncelikle kutumuzun özelliklerini tanımlayalım. Integer diyorum. Genişlik, integer, yükseklik, bir kutunun yüksekliği vardır, genişliği vardır, bir kutunun derinliği vardır. Bunları tanımlamış olduk ve şimdi ayrıca bir metot tanımlıyorum. Metodun da adı kutu boyut olsun istiyorum. Bu metodun içinde de yine integer veri tipinde genişlik, yine yükseklik ve yine derinlik olmak üzere üç tane değişken tanımladım. Evet, Enter'a bastım. Şöyle burayı açtım. Şimdi burada class'a ait, yani kutu class'ına ait genişlik, yükseklik ve derinlik değişkenleri var. Aynı class'ın içinde kutu boyut isimli metodun içinde de yine genişlik, yükseklik ve derinlik isimli değişkenler var. Bu değişkenler birbiriyle isimleri birebir aynı olduğu için ve veri tipleri de birebir aynı olduğu için bu metot çalıştırıldığında nesnenin bu özellikleri Çalışması arkadaşlar hangisinin çalışacağı karar veremeyebilir. Yani bir karmaşıklık, bir isim çarpışması, bir çakışması olacaktır. Bunu da zaten göstereceğiz. Ben şunu yapmak istiyorum. Diyorum ki buradaki genişlik isimli değişkene buradaki genişlikten gelen, genişlik isimli değişkenden gelen değerin aktarılmasını istiyorum. Buraya yazdım. Yine aynı şekilde şuradaki yükseklik isimli değişkene de buradaki yükseklik isimli değişkenden gelen verinin aktarılmasını istiyorum. Bunun için bunu da yazdım. Aynı şeyi derinlik için de yapıyorum. Eşittir derinlik. Yaptım. Yaptıktan sonra şimdi alt kısma geçiyorum. Hacim hesaplama isimli bir tane de metot yapalım burada. Void hacim hesapla diyorum. Ve bu metodun içinde de bu değişkenlerdeki verileri hesaplattırmak istiyorum. Genişlik, derinlik, yükseklik değerlerini zaten kutu için birbiriyle çarpacak olursam hacmi hesaplattırmış olur. Şimdi bu sınıftan nesneler üretelim. Bu nesneler vasıtasıyla da buradaki durumu bir test edelim. Şimdi bakalım, new class diyorum. Buna da kutu üret diyorum. Ana metot ekliyorum. Kutu üret, özür dilerim. Nerede yapıyor? Sınıf üzerine yapmayacağız. Şurada yapacağız arkadaşlar. Yine evet, ana metot ekliyorum. Finish dedim. Evet, burada. Bunu da şöyle sağ tarafa alıyorum. Şuraya da küçültüyorum. Şimdi burada nesneler üretelim. Kutu sınıfından bir tane meyve kutusu eşittir new kutu diyorum. Yine şuradaki kutuyu büyük harflerle yazmamız lazım. Java'da sintaks çok önemli. Küçük harf büyük harf duyarlılığı söz konusu. Bu bazen yazım esnasında bizim için belki zorluk çıkartıyor ama doğruluk açısından, kesinlik açısından büyük bir avantaj. Evet, kutu diyorum. Kutu nesnesinden bir tane de ne yapalım?
Ne kutusu yapalım bakalım, düşünüyorum. Beslenme kutusu olsun bu sefer. Farklı bir şey olsun istedim. Her zaman aynı kutular üzerinde örnek veriyoruz. Ve bunu yaptıktan sonra da şunu yapmak istiyorum. Meyve kutusunun hacmini hesaplatmak istiyorum. Meyve kutusu nokta hacmi hesaplatmak için de hacim hesapla metodunu kullanmamız yeterli. Hacim hesaplayı seçiyorum burada. Ve bakalım bunu seçtikten sonra hacmi vermesi lazım bize. Verecek mi bakalım. Şöyle bir çalıştıralım. Nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Çalıştırıyorum. OK dedim. Evet. sıfır dedi. Çünkü bunlara bir değer eklenmedi. Peki bu hacimden önce bir de meyve kutusunun boyutlarını buraya gönderelim. Nereye göndereceğiz? Kutu boyut isimli metoda göndereceğiz. O zaman kutu boyut diyorum. Boyutları göndereceğiz ki buraya hacim hesaplanabilsin. sekiz virgül iki virgül altı. Bu şekilde boyutlar gönderdim. Şimdi tekrar çalıştıracağım. Hatta kolaylık olması açısından küçük rakamlar seçelim. Evet, şöyle. OK diyorum. Yine sonuç sıfır dedi. Evet, burada şöyle bir durum söz konusu oldu. Meyve kutusunun kutu boyut isimli metodu çalıştırıldığında bu değerler buradaki değişkenlere geldi. Fakat aynı zamanda ne oldu? Buradaki değişkenlere geldi ama buradaki değişkenlerden şuradaki değişkenlere nesne buradaki değişkenleri kullanamadı. Çünkü kutu boyut isimli, meyve kutusu isimli nesnenin bu değerleri metoda gönderildi. Ama kutu meyve kutusu şuradaki kendini tanımlayan özellikleri kullanamadı. Bunun sebebi isim çakışması meydana gelmesinden. O zaman ne yapacağız? İşte bu durumun önüne geçebilmek için hangi taraftaki değişkenlerin nesneye ait olduğunu, hangi taraftaki değişkenlerin ise metodun değişkenler olduğunu belirtmemiz gerekiyor. İşte sol taraftakileri seçiyorum. Çünkü e, sağdakiler, sağdaki değişkenlerden gelecek veriler soldaki değişkene aktarılacağı için bu değişkende diğer metotları etki edebilmesini istiyorsak buradaki değişkenler verinin yüklenmesi lazım ki bu nesne değişken olsun. Evet, sol taraftaki eşitliğin sol tarafındakiler nesne değişkenidir diye şu şekilde belirtiyorum. Evet, bu şekilde belirttikten sonra şimdi çalıştıralım bakalım sonuç nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Bakıyorum. Şimdi çalıştırıyorum. OK dediğimde üç kere iki altı, iki kere altı on iki. Bu this ifadesini bakalım diğer tarafa yazabilecek miyiz? Siliyorum.
Siliyorum. Siliyorum. Bakalım Java nasıl bir tepki verecek. Bunu da ben de merak ediyorum. This dedim. Şuraya da this diyorum. Bu taraftakilerinin şuradaki değişkenler olduğunu, yani buradakilerin bu değişkenler olduğunu belirtmek istiyorum. Buradaki derinliğin buradaki derinlik olduğunu belirtmek istiyorum. Bunun için this, yani bu diyorum. Evet, bu şekilde belirttim. Şimdi tekrar çalıştıralım. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Çalıştırıyorum. OK dedim. Görüldüğü üzere arkadaşlar oradaki değişkenler olduğunu belirttik. Fakat bu sefer de bu değerleri gönderemedim. Çünkü şuradaki değişkenlerin nesne değişkeni mi yoksa e, nedir tam olarak olmadı. Yani şöyle bir şey olmuş oldu. Aslında üçü buraya gönderdi. Buradan herhangi bir yere zaten aktaramayız. Çünkü her zaman eşitliğin sağ tarafındaki sol taraftaki değişken aktarılır. Bundan dolayı burada kaldı onlar. üç buradaki burada kaldı. iki burada, diğer iki de burada kaldı ve bu metodun dışına aktarılamadığı için, şuradaki değişkenlere aktarılamadığı için dolayısıyla bu sınıfın içindeki diğer metotlara da bu değerler aktarılamayacaktır. Bundan dolayı şurada yaptıklarımız şöyle geri alıyorum. Doğru olanı bu şekilde. Buradaki bizim metot değişkenlerimiz, metot değişkenlerinin değerleri sınıf değişkenlerine aktarılacak ki sınıf içindeki tüm metotların içinde eğer bu değişkenler kullanılacak olursa hesaba girebilsin, işlenebilsin o veriler. Evet, bu şekilde this anahtar kelimesini size anlatmış olduk. This anahtar kelimesi kısaca hangi değişkenin nesneye ait değişken olduğunu olduğunu sınıfa bildirmek için kullanılan bir kelimedir arkadaşlar.